Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de çeşitli yerlerde akrabaları ziyaret edip onların hak ve hukuklarının gözetilmesini emretmiştir. Adını kullanarak birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalık haklarına riayetsizlikten sakının. Yani kendisinden ihtiyaçlarınızı ve merhametini istediğiniz Allah'tan korkunuz. Akrabalık haklarını çiğnemekten ötürü Allah'tan sakınınız. Akrabalarınızı ziyaret ediniz ve onlarla ilişkilerinizi kesmeyiniz. Akrabaya hakkını ver. Gerek akrabalarını ziyaret etmek, gerekse onların maddi manevi ihtiyaçlarını karşılamak üzere onlarla ilişkide bulun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Yani Allahu Teala düşünüp öğüt almanız için tevhid üzerine olmanızı, insanlara karşı merhametli olmanızı, akrabalarınızı gözetmenizi emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu düşünüp öğüt almanız için insanlara zulmetmemeyi, kendisinin de peygamberinin de yasakladığı çirkinliği ve fenalığı yasaklıyor. Osman bin Mağuz radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim dostumdu. Benim Müslüman olmam ondan utandığım içindi. Çünkü o beni devamlı Allahu Teala'ya inanmam için davet ediyordu. Ben de utandığım için Müslüman olmuştum. Fakat İslamiyet tam olarak kalbime yerleşmemişti. Bir gün onun yanında oturmuş konuşuyorduk. Bir ara başka tarafa dönerek konuşmaya başladı. Diğer yanında kimse yoktu ancak biri varmış gibi konuşuyordu. Sonra bana doğru döndü ve şöyle dedi. Az önce Cebrail geldi ve şu ayeti indirdi. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Bu ayeti işitince çok sevindim. Artık İslam kalbime yerleşmişti. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin yanından ayrılınca onun amcası Ebu Talib'in yanına gittim. Ona dedim ki az önce kardeşinin oğlunun Muhammed'in yanındaydım. Ona şöyle şöyle bir ayet indi dedim. Bana dedi ki Muhammed'e tabi olursanız doğru yolu bulur ve kurtulursunuz. Allah'a yemin olsun ki kardeşimin oğlu Muhammed güzel ahlakı emreder ve o sizleri sadece iyiliğe ve hayra davet eder. Ebu Talib'in bu sözleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a ulaşınca onun Müslüman olabileceği ümidiyle yanına gitti ve İslam'a davet etti. Fakat o Müslüman olmadı. Bunun üzerine şu ayet-i kerime indi. Resulüm, sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Bilakis Allah dilediğine hidayet verir ve hidayete girecek olanları en iyi O bilir. Cenab-ı Allah akrabalık ilişkilerinden söz ettiği bir diğer ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Geri dönerseniz yeryüzünde bozgunculuk yapmaya ve akrabalık bağlarını kesmeye dönmüş olmaz mısınız? İşte bunlar Allah'ın kendilerine lanetlediği, sağır kıldığı ve gözlerini kör ettiği kimselerdir.
Denildiğine göre Allah Celle Celaluhu sıla-i rahimi, akraba bağlılığını yarattığı zaman ona demiştir ki ben Rahmanım, sen de Rahimsin. Her kim akrabalık bağlarını koparıp ilgiyi keserse ben de onunla ilgimi keserim. Her kim de akrabalık bağlarını kesmeyip devam ettirirse ben de onunla ilgimi kesmem. Denildiğine göre sıla-i rahim arşta asılı durmaktadır. Gece gündüz şöyle seslenmektedir. Ey Rabbim, senin rızan için akrabasını ziyaret edene sen de rahmetini indir. Akrabalarını ziyaret edip haklarını çiğneyenden de rahmetini kes. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh demiştir ki, insanlar kendilerini alim gibi göstermeye başlayıp amel etmez olduklarında birbirlerine olan sevgileri sadece dillerinde dolanan sözler olduğunda, kalben birbirlerine kin ve öfke beslediklerinde ve akraba bağlarını kopardıklarında Allah Celle Celaluhu onlara lanet eder. Adeta onları sağırlaştırıp kör eder. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. En güzele Allah'a emanet olun.